Merhabalar. Regresyon e, nedir videosunda regresyonun ne olduğunu anlattık. Regresyon bir şifa çalışması. Tamamen duyguların oluşturduğu e, hasarları şifalandıran bir çalışma. Öncelikle e, bu duyguların oluşturduğu hasara da biz travma diyoruz. Travmanın ne olduğunu da açıklamıştık. Ummadığınız anda ummadığınız bir olayın, bir durumun gerçekleşmesi halindeki yaşadığınız şoka travma diyoruz. O şok anında bir boşluk oluşuyor. Tamamen her şey donuyor ve siz o anda şok geçirmiş oluyorsunuz. Algılarınız tamamen kapanıyor. Algının kapandığı, kapanmasıyla tamamen boşluk oluşuyor. Siz tekrar yeniden algınız yerine geldiğinde düşünmeye ve hissetmeye başlıyorsunuz. Ama e, travma anında, yani o şok anında herhangi bir düşünceniz, bir duygunuz yoktur. Tamamen boşsunuz. Kafaya dank etmek gibi bir şey işte. <laughs> Evet, şokun oluşturduğu o boşluğa da biz travma diyoruz. O travma geçtikten sonra, yani o boşluk geçtikten sonra tekrar yeniden algınız açılmaya başladığında ilk hissettiğiniz şey, o olayın size yansıttığı ve hissettirdiği şey neyse sizin travmanız da o oluyor. Oradaki e, duyguyu bulmanız gerekiyor. Bununla ilgili yaptığım çalışmalarda, regresyon çalışmalarından örnekler vereceğim. Ki siz daha iyi tespit edebilirsiniz e, kendi duygu ve düşünceleriniz aracılığıyla sizde oluşan travmaları. E, bir danışanım babasının yedi sekiz yaşlarındayken attığı tokatla, yani hiç ummadığı bir anda, hiç ummadığı bir zamanda babasından ilk defa tokat yiyor. dokuz yaşına kadar hiç tokat yememiş, sekiz dokuz yaşına kadar dayağın ne olduğunu bilmiyor ve ilk tokatını babasından yiyor. Beklenmedik bir anda toplum içerisinde evde misafir varken bu tokatı yiyor ve o an şok geçiriyor, yani travma geçiriyor. Şoku atlattığı an kendisinde hissettiği duygu tamamen utanma duygusu oluyor. Toplum içerisinde atılan bir tokat olduğu için algısı tekrar geldiğinde etraftaki insanların bakışlarından bir utanma e, duygusu hissediyor ve buraya tutunuyor. Bu onun travması oluyor ve hayatında kendini ifade etmekten, e, duygularını ifade etmekten, düşüncelerini ifade etmekten her zaman utanıyor. Zaman geçtikçe bu utanç duygusu hayatını zorlaştırmaya başlıyor.
Bunu e, tespit ettik çalışma sırasında. Yani utanç duygusunun e, hangi e, anısından kaynaklandığını ve o yaşadığı anının hangi duyguyu tetiklediğini e, bulduk, açığa çıkardık ve orası şifalandı. Şimdi önemli olan anınızı, e, kendinizdeki duyguyu bulmak, o duygunun neden olduğu anıyı yani travmayı bulmak, travmayı bulduğunuz zaman travmanın sizde oluşturduğu duyguyu ve düşünceyi tespit etmeniz gerekiyor ki e, oradaki farkı fark etmek. Yani siz bir şey fark ediyorsunuz, fark ettiğiniz şeyin sebep olduğu şeyi de fark ediyorsunuz. Böylelikle birbirine geçmiş e, halkalar gibi düşünün. Ve siz bir halkayı çözmeye başladığınız zaman, fark etmeye başladığınızda diğer halkalar da çözülmeye başlıyor. Tabii bu, bunu e, yapan kişinin aynı şeyi yaşamış olması lazım. Yani e, utanç e, duygusunu, travmasını ben de geçmişte yaşamıştım ve kendimde bunu bulup şifalandırdıktan sonra ancak bana gelen danışanlardaki utanç duygusunun e, travmalarını çözümleyebildim, tespit edebildim. Yani seans sırasında konuşmalarla karşı tarafa yol gösteriyoruz. Ee, ve o kendi travmasını kendi anı defterinden bulup e, hangi duyguya sebebiyet verdiğini ve şu anki yaşamında e, neden utanç duyuyor ve e, bu utancı besleyen e, travması ne? Zaten siz o orayı bulduğunuz an orası dönüşüyor. Yani şifalanıyor. Regresyon tamamen zaman içinde yolculuk yaparak, geriye giderek hafıza merkezinde anı defterinizi karıştırarak yapılan bir şifa çalışmasıdır ve sizin yaşamınızda tamamen sizi olumsuz etkileyen, negatif olarak sizde baskı kuran her neyse onun geçmişteki başlangıç tarihine gidersiniz. Yani sizin şu anki mevcuttaki o duyguyu yaşamanıza neden olan suçluluk duygusunu veya utanç duygusunu veya öfke, sürekli öfkeli olma halini yaşamanıza sebep olan bir başlangıç anı var. Bir olay, bir durum, bir, bir şey sebep olmuştur. Ve siz o duyguyu oradan açığa çıkarmışsınız ve sürekli o duyguya tutunarak hayatınızda bunu sürekli durmadan deneyimliyorsunuz. Bunun yanı sıra bir danışanım mesela anne karnındaki travmasını bulduk. Yani yaşamdan, yaşama isteğini tamamen kaybetmiş, yaşamak istemiyor.
Ve bunun neden olduğu, neden yaşamak istemediğini, hayatın her alanında istenmediğini düşünüyor. İsten, istenmediği bir evlilik yapıyor. Ee, hiçbir konuda e, istedikleri değil de hep istemedikleri yönünde hayatını yaşıyor. Ve yaşamak da istemiyor artık. O kadar çok e, istemediği şeylere maruz kalıyor ki yaşamak istemiyor artık. Bu travmanın, yani bu duygunun, bu düşüncenin oluşturduğu değersizlik, kendini hayatı yaşamaya değer görmüyor. Çünkü kendisini değerli görmüyor. Kendisinde istek yok, yaşama dair bir isteği yok, böyle bir düşüncesi var. Bu düşünce bir duygudan geliyor. Hangi duygudan geliyor? Hayat yaşamaya değmez. Eğer hayat yaşamaya değmiyorsa ben değerli değilim bağlantısını kuruyor. Kimse bana değer vermiyor'a dönüşüyor. Peki bu neden kimse sana değer vermiyor noktasına geldiğimizde anne karnındaki travmaya ulaşıyoruz. Yani annesi kendisi birkaç çocuktan sonra dünyaya geliyor. Ekonomik zorluklardan dolayı annesi onu doğurmak istemiyor. Düşmesi için de bir takım eylemlerde bulunuyor. Ve bu durum anne karnındayken ona kodlanıyor. İstenmeyen çocuk kodunu alıyor oradayken. Yaklaşık on yaşında, on iki yaşlarındayken de annesinin bir gün geçmişten bahsederken, anılarını dinlerken onunla ilgili aslında onu istemediğini hamileliğinde ve düşmesi için bir takım eylemlerde bulunduğunu duyuyor. Orada bir şok yaşıyor, yani bir travma yaşıyor. İstenmiyorum diyor, istenmemişim. Demek ki bana değer verilmiyor, demek ki sevilmiyorum, istenmiyorum duygusu geliştiriyor. Ve bu yüzden de hayatı boyunca istenmeyen, işte bir yere gidildiği zaman davet edilmeyen, bir ortama girildiği zaman sürekli dışlanan bir hal yaşamaya başlıyor. Durum böyle olunca bu sefer yaşamdan tamamen soyutlanmak ve yaşama isteğini kaybediyor, yitiriyor. Biz bu travmayı bulduğumuzda, çözümlediğimizde annesi ona iyi ki seni doğurmuşum, iyi ki düşmemişsin, iyi ki yaşamımda ve hayatımdasın dedi. Ve yaşam enerjisi yeniden aktifleşti. Yaşamın getirdiği şeyleri kabul etmeye başladı ve keyif almaya başladı hayattan. Tad almaya başladı. Çünkü oradaki duyguyu, değersizlik duygusunu fark etti ve bunun neden olduğunu tespit etti. Burayla yüzleşti. Böylece bu kısmı şifalandırmış oldu. Siz de şimdi e, sessiz sakin bir ortamda gözlerinizi kapatarak e, zihin pencerenizden, e, zihin ekranınızdan görünen anılarınızı, negatif anılarınızı, çocukluktan gelen negatif anılarınızı gözlemleyebilirsiniz. Ve bunlar üzerinde hangi duyguyu geliştirmişim, hangi düşünceyi geliştirmişim ve şu an hayatımda ne yaşıyorum? Ve bu bunu neden böyle hissediyorum? Neden kendi sürekli suçluluk duygusu hissediyorum? Veya neden sürekli kızgınım? Bu duygu bende niye açığa çıkıyor? Ne zaman e, bu duyguya tutundum? Hangi olay bendeki bu e, kızgınlığı tetikledi ve yüzeye çıkardı? Altta yatan sebebi, olayı ve durumu fark etmeniz gerekiyor. E, o zaman orası dönüşmeye başlıyor. Artık o ona benzer durumlar e, meydana geldiği zaman siz artık e, kızgınlığınızın nedenini ve sebebini öğrendiğinizde, fark ettiğinizde, burayı idrak ettiğiniz zaman e, artık tabii fark etmek başka bir şeydir, idrak etmek başka bir şeydir. Bunu sürekli söylüyorum. Şimdi siz burayı fark ettiniz ama e, üç gün sonra yine sizin o travmanızı size hatırlatacak ve tetikleyecek bir olay yaşadığınız zaman tekrar kızdığınızda, öfkelendiğinizde farkındalığınızın bir faydası olmayacak. Burayı idrak ettiğiniz zaman artık karşınızda sizi öfkelendirecek, size o anıyı hatırlatıp sizi kızdıracak şeyler oluşmayacak. Yani siz o durumu gayet doğal bir şey gibi üzerinize alınmayacaksınız. Yani oraya tutunmayacaksınız ve öfkelenmeyeceksiniz. İşte idrak burada devreye giriyor. Bunu, bu çalışmaları da yapabilen kişiler tamamen kendilerinde bu durumu dönüştürmüş olmaları gerekiyor. Yani bunları yaşamış olan kişiler olması gerekiyor. Yani bir suçluluk duygusunu, bir travmayı, suçluluk travması yaşamamış bir insan, bunu kendinde fark edip dönüştürmemiş bir insan sizdeki travmayı bulamaz ve orayı dönüştüremez. Ee, size yol gösteremez. Birlikte kombine yapılan bir şeydir. Yani karşınızdaki insan size regresyon çalışması yaparken sizdeki bir şeyleri çıkarıp yerine bir şeyleri koyamaz. Ancak sizin enerjinizi okur, bilinçaltınızı, sizdeki kodları fark eder ve orayı dönüştürür. Fakat bunları kendi hafıza merkezindeki bilgiyle yapar. Yani kıtlık bilincini deneyimlememiş bir insan Size bolluk, bereket, kıtlık bilincini deneyimlememiş bir insan sizdeki kıtlık bilincini fark edemez. Size bu bilinci fark ettiremez, sizdeki bu bilinci. Kendisindeki kıtlık bilincini dönüştürmeyen bir kişi sizdeki kıtlık bilincini dönüştüremez. Suçluluk duygusunu deneyimlememiş bir insan ve suçluluk duygusunu dönüştürmemiş bir insan sizdeki suçluluk duygusunu fark edemez. Size de fark ettiremez. Bunun yanı sıra dönüştüremez. Ancak siz fa- size fark ettirir ve sizin desteğiniz, yardımınızla siz fark ettiğiniz için orayı dönüştürür. Ee, zihninizde kendi kendinize de yapabileceğiniz çalışmalar olur. Ee, yani en azından farkındalığınız olur. Belki tam idrakle dönüştüremeyebilirsiniz ama e, fark ettiğiniz zaman, e, fark etmeyle bile dönüştüğünü gördüğüm e, insanlar oldu. Başka ne ekleyebilirim buna? Bu kadar. Yeterli sanırım. Örnekler, örnekler yardımcı olacaktır size. Nasıl yapmanız gerektiği konusunda da zaten e, bilgi verdim. Böylece e, kendi yaşamınızda geçmiş travmalarınızı arındırıp temizleyebilir, şifalandırabilirsiniz. Sevgiyle kalın.